Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir daha söyleyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zirveye Ulaş oynuyorduk galiba. Arkadaşlar bayağı hareket ettim. Uzak. Anne. Bak gibi yerlere koydum. Dünyanın en kötü yer koyma şeyi biliyorsunuz. Allah. Buradan böyle çıkmak imkansız arkadaşlar. Çok zor yani. Allah. İnanamıyorum şu an. Ben tepeye çıkmadım ama çıkıyorum. Cemre Duru. Arkadaşım nasıl kazandı? Ay, İnanamıyorum. Arkadaşlar bu benim arkadaşım. Yani belki onunla konuşuyoruz ama şu an ödül 80 punta. 80 puntaya ben alacağım. Lan öğreten kule. Ben ne? Lan. Kendimi gör. Bu sefer Feyza da ümitliyim lan. <laughs> Ümidimi kazandım arkadaşlar. Ama geberdik. Ümidi kazanmıştım. Allah kahretsin. Yanlış bir şey yaptım. Buraya gelen patlasın. Ah. Bak. Bir manyak maymunu var. Ah. Aa. Aa! Arkadaşlar bunda kim basarsa bassın ama ben basamam. Neyse arkadaşlar kardeşimin sesi geliyor olabilir de.
Bir de kardeşimin tablete bakması, bir de küçük kardeşimin gülüş sesi. Yine mi? İnanamıyorum. Onu tebrik etmemiz gerekiyor. Arkadaşım çok iyisin diyeyim. Yani çok iyisin dedim. Neyse hadi başlayalım. Üstümdeki bir türlü gitmiyor böyle. <gasps> Allah Allah kahretsin. Nasıl oluyor bana? Buraya çıktım. Ama bir şey oldu ve basamadım. Of. Ah. Ya. Hadi punta. Ay yıktılar kuleyi kı. Daha falan. Şurada. Ya.
Ya tamam ya. Şu teyze çocukla oynayın ya.
Hadi.
Hadi.